Kızım var engelli. İbrahim onunla evlenirse vasiyeti veririm diyorsun, öyle mi?
Engelli demedim ki. Az görür, az işitir, hiç konuşmaz dedim.
E kör sağır dilsiz işte abi. Ha bu senin şartın şart mı Allah'ını seversen?
Tamam. Evlenirim. Sen vasiyeti ver, babam beklemesin.
Oğlum delirdin mi lan sen? Ne demek evlenirim?
Sıkıntı değil. Sıkıntı değil abi. Sıkıntı değil.
Hoş geldiniz.
Numan abi. Abi hani kızım kör, sağır dilsiz diyordum. Bu ne şimdi? Oyun mu oynuyorsun Allah'ını seversen bizimle?
Tamam oğlum. Kör dediysem harama kör, hakikate değil. Sağır dediysem dedikoduya sağır, hakikate değil. Dilsiz dediysem yalana dilsiz. Surete aldanan hakikati ıskalar.
Sen şimdi diyorsun ki benim bir kızım var.